Sana bir koli Nutella göndereceğim. Tamam mı?
Merhaba.
Merhaba Merve, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sana da teşekkür ediyorum. Kabul ettin, katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü Merve'nin bir sürü ödevleri var, teslim edecek.
Ne demek?
Araya aldı. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey, ne demek?
Ayşe geldi. <laughs>
Ayşe. Ayşe gerçekten bakmayın sanki yani hepimizin her şeyi yani öyle söyleyeyim.
Ay,
Maşallah Allah esirgesin her şeye yetişmeye koşmaya çalışıyor. Yani çok farklı bir insan hepimiz için.
ne güzel dostluklarınız var orada Merve ya. Bayıldım.
Öyle öyle gerçekten maşallah Allah kuvvetimizi arttırsın. Herkes birbirinden muhteşem yani burada.
Merveciğim, sen şimdi çok uzun sürede ya da orada doğmuş büyümüş bir genç değilsin. Sen de serencameni kim olduğunu, nerede, ne yaptığını anlat bize.
Tabii. Ben Türkiye'de okuyordum. Yani Türkiye'de doğdum, büyüdüm. 2,5 sene kadar önce geldim buraya. Fatih Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde okuyordum ama malum biliyorsunuz okullar kapandı, bir sürü olaylar oldu. Ben işte geldim, burada tekrardan başladım hukuk fakültesine. Şu an Coventry'de ikinci sınıfta okuyorum. Bir senem kaldı İnşallah. Mezun olacağım. Bakalım. Yani bir daha başladım, her şey sıfırdan başladım. Güzel bir yolculuk aslında benim için.
Ama Merve yüzünde sıfırdan başlamanın yorgunluğu değil, tazelenmenin, yeni başlangıcın heyecanı var. Doğru mu?
Evet. Evet, öyle gerçekten. Yani ben hep şöyle inandırdım kendimi, hep şöyle motive etmeye çalıştım. Bir şeyleri kaybettiysek muhakkak daha farklı bir şey verilecektir. Yani Allah aldıysa onu mutlaka yerine daha güzelini verecektir ya da daha hayırlısını verecektir diye düşündüm. Çünkü biz bilemiyoruz. Bazen bakıyoruz hani diyoruz bu kötü bir şey. Aslında perde arkasını gerçekten bilemiyoruz olayın.
Ne kadar?
O yüzden yani motive etme amaçlı insanın bazen böyle kendini küçük küçük <laughs> şey yapması gerekiyor.
Kesin.
Kandırması mı diyeyim artık?
Öyle değil Merve ya. Ben sana sonuna kadar katılıyorum. Dışarıdan birisinin seni sürekli gazlaması falan değil. İçten gelen kendini motive etme. Az önce Ayşe dedi ya, sorgulayıp bir cevap verme o insanın içinde bitiyor çoğu zaman.
Kesinlikle evet. Evet yani bu süreçte çünkü çoğumuz.
Sen hangi şehirdesin?
Ben Birmingham'da yaşıyorum.
Güneydesin. Vay, sahilde. Değil mi?
Yok kuzeyde.
Doğru mu?
Biz kuzeydeyiz.
Ay, Brighton'a.
Tam yani İngiltere'nin tam ortası sayılır. Hatta burası West Midlands diye geçiyor.
Ben şimdi illa biliyorum gibi böyle bir şey yapacağım ya. Brighton'la karıştırdım.
Estağfurullah. <laughs>
<laughs>
Evet yani isim olarak yazılış olarak hani başta Birmingham ikisi de B ve I ile yazıldığı için bazen karışabiliyor, gayet normal.
Evet. Ay ya, nasıl topluyor beni.
<laughs> Yok estağfurullah.
Sen neler yapıyorsun orada? Şimdi Merve de, Ayşe dedi ki Center for Hizmet Studies vesaire. Senin farklı bir fokus alanın var. Sen neler yapıyorsun?
Evet ben Human Rights Solidarity'de gönüllüyüm. Orada daha çok böyle koşturmaya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kadın Hakları Komisyonu'nda ve Freedom of Speech Komitesi'nde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz? O bir şeyler neler?
Şu an <laughs> Evet. 7 Mart, 8 Mart oldu bizim için. Orası gerçekten yani o çıkış noktamızdı aslında. Bizim için devrim niteliğinde bir şey oldu birazcık.
Evet.
Çünkü çok büyüktü.
Kesinlikle.
Bizi de böyle enerjisi çok içine çekti. Yani muhteşem bir organizasyondu gerçekten. Biz de bu kadar büyük olacağını bilmiyorduk ve katılım muhteşemdi. Yani tahminimce söylüyorum, bilmiyorum.
Biz gördük Merve. Ben böyle ağzımı kapatıp bütün gün boyunca sizi seyrettim.
Evet. <laughs>
Harikaydınız.
Çok güzeldi gerçekten. Bir de Allah nasip etti. Yani açıkçası biraz önce sormuştunuz abla siz Ayşe'ye de billboard falan nasıl ayarladınız diye. Tamamen onların teklifiydi açıkçası. Onlar teklif ettiler bize.
Ya.
Dediler ki yani biz tanışmaya gittik. Nazlı ablam vardır eğer izliyorsa şu an beni orada selam olsun <laughs> orada. Gerçekten muhteşem bir kadın. Yani Nazlı abla Women's Rights Committee'nin başında Nazlı ablamız var. Beraber gittik kadınlarla tanışmaya. William Women Rise'a. Çok güzel karşıladılar bizi, çok sıcak karşıladılar. Daha sonrasında biz dedik yani bize derdiniz ne sizin yani ne yapmak istiyorsunuz hani niye geldiniz bize, niye bu kadar heyecanlısınız bir şeyler yapmak için diye sordu bize. Biz de anlattık dedik yani bizim derdimiz kadın haklarının Türkiye'de özellikle bu kadar ihlal edilmesi, kadınların, bebeklerin hapiste olması, insanların zulüm çekmesi, yani bu yaşanılan şeylerin normal olmadığını, hukuka da aykırı olduğunu anlattık. Türk hukukuna bile aykırı olduğunu anlattık. Onlar da gerçekten yani çok duygulanan oldu, neler yapabiliriz diye soranlar oldu. İşte daha sonrasında dediler ki madem öyle size işte 3 dakikalık, çünkü herkesin konuşması 3 dakika sürüyor orada. Çok da yoğundu. 3 dakika veriyoruz. Arkada da billboardumuz var, bir şeyler yayınlamak isterseniz. <laughs> Buyurun dedi, sahne sizin, istediğin derdinizi anlatın dedi yani insanlara.
3 dakika bize 3 sene gibi değil mi?
Gerçekten bizim için çok büyüktü.
Kim konuştu?
Gülistan diye bir arkadaşımız var, o konuşmuştu. O da gerçekten yani maşallah harikaydı yani konuşması. Böyle oldu yani, çok güzeldi bizim için.
Maşallah.
Harika bir deneyimdi. Enerjisi çok güzeldi yürüyüşün. Çünkü tam arkamızda da şey vardı. Çok kalabalık bir ekip müzik yapıyorlardı onlar. Onlar çok zaten bizi çok yani enerji verdi onlar bize. Ya zaten yürüyüşümüzün de şeyi çok medya değeri çok gerçekten fazlaydı hani çünkü bir hapishane hücresiyle beraber yüründüğü için insanlar etrafımıza toplandı, fotoğraf çeken, bu ne diye soran, hiç tanımayıp gelip bizimle beraber yürüyen insanlar bile oldu.
Evet, evet. Ben sizin hazırlık fotoğraflarınızı gördüm.
Çok güzeldi.
İşte o şeyleri hazırlıyordunuz.
Hı hı.
Kim paylaştı onları? Ya Ayşe ya sen. Orada onu hazırlarken bile bir heyecan var.
Evet. Çok çok heyecanlıydık. <laughs>
İnşallah sonuçlarına da hayırlı ulaştırır. Yani burada beni en çok etkileyen kısmı Merve, Yine burada gençlere mentörlük yapmaya çalışan biri olarak söylüyorum ve bir ergen annesi olarak söylüyorum.
İnşallah. Hı hı.
Gençlerin dünya meselesi, worldly issues diyoruz ya, hani günlük hayatın içinde dizilerde böyle kilit, ne derler, sınırlı kalan bir hayat değil de dünya meselelerinin içerisinde bu kadar yer almanız, dertlenmeniz ve bir şeyler üretmeye çalışmanız çok kıymetli. Bizim için kıymetli olduğu kadar hani hadislerden ve işte öğrendiğimiz değerlerden çıkarım yapabileceğimiz şey Allah Teala için de çok kıymetli.
Evet.
O yüzden çok cevap Allah'ın izniyle alınacağını düşünüyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
İnşallah.
Birisi demiş ki İngiltere'ye herhalde hukuk vesaire alanında çalışan biriydi.
Allah razı olsun. Hı hı.
Kaçırıyorum, hızlı gidiyor. Tavsiye ediyor mu bu alanda İngiltere'yi diye.
Yani şöyle, İngiltere'nin çok farklı imkanları var hukuk alanında da. Uluslararası olarak çalışmak için gerçekten muhteşem bir ülke olduğunu düşünüyorum İngiltere'nin. Çünkü çoğu şeyin çok kökenli zaten burası, hani hukuk sistemi olarak da ve çok oturmuş bir sistemi var. Yani ben çok memnunum açıkçası. Hani Türkiye'de de hukuk okuduğum için kıyaslayabiliyorum. Hukuk sistemini de kıyaslayabiliyorum. Nasıl hukuk okunduğunu ya da işte zorluğunu, kolaylığını da kıyaslayabiliyorum. Daha mı zor diye sorsanız dilden dolayı tabii ki biraz zorlanıyorum. Çünkü İngilizce akademik bir dil işte bir de hani assignment'larımız da çok farklı. Türkiye'de bizim sınavımız vardır, vizemiz, finalimiz vardır. Hani sınava gireriz, çıkarız ama burada çok daha farklı. İşte portfolyolar hazırlanıyor, ne bileyim mahkeme işte yapılıyor, yazıyoruz.
Yazıyorsunuz çok, değil mi?
Hem interaktif hem de aynı zamanda yazma, okuma da çok fazla oluyor. Bunların zorluğu var ama onun dışında şunu anladım. Yani bu benim okulumla alakalı bir şey mi sadece bilmiyorum ama genel olarak rahat yani bu ülkede bir şeyler yapmak, bir yerlere gelmek. Benim anladığım kadarıyla Türkiye'de bir yerlere gelmekten daha rahat. Çünkü emeğinizin karşılığını alıyorsunuz yani gerçekten. Yani eğer ruhsatı alınmış, yani ruhsat almış birisi ise ya bir avukatsa burada güzel yerlere gelinebilir yani.
Peki Merve, dil anlamında zorlandın mı gittiğinde? Çünkü hukuk zaten başlı başına kendi literatürü olan bir şey.
Hı hı.
Bir de eğer dil iyi değilse geldiğinde, bilmiyorum nasıldı?
Benim dilim iyi değildi geldiğimde. Yani kolej çıkışlıyım ama öyle çok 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 iyi bir İngilizcem yoktu. Akademik bir İngilizcem zaten yoktu. <laughs> Öyle söyleyeyim. Günlük İngilizcemi kurtarmaya çalışıyordum yani ben geldiğimde. Böyle bir 6-7 ay kadar ders aldım. Burada yani bir koleje gittim. Daha doğrusu daha sonrasında size de yazmıştım zaten abla. Ben biraz çenesiz bir insanım. <laughs> Çok konuşurum. İnsanlarla böyle sohbet etmeyi, muhabbet etmeyi çok severim. Okumayı da severim biraz. Dolayısıyla biraz kendimi kendim çapımda geliştirdim. Tabii ki hala eksiklerim oluyor. Yani hocalarımın yorumlarını okuyorum mesela eseylerime. İşte akademik yönden biraz daha geliştirmem gerektiğini biliyorum. Çünkü ana dil İngilizce olan arkadaşlarımın bile zorlandığını gördüğüm zaman dedim ki kendi kendime benim zorlanmam çok normal.
Normal.
Hani arkadaşlarımın sözlükle çalıştığını görüyorum. Burada doğmuş büyümüş arkadaşlarımın sözlükle çalıştığını görüyorum. Diyorum ki Merve hiç kendini şey yapma.
Yani strese sokma, gayet normal bu yaşadığın süreç. Anlamamak normal olması gerekiyor anlamamanın. Çünkü ikinci bir dil, ikinci bir dilden de ziyade benim için yaklaşık yani akademik olarak 2,5 senelik bir dil. Akademik olarak yani. O yüzden normal karşılıyorum kendimce bu durumu.
Ne yapıyorsun peki? Ekstra böyle okulun zaten verdiği assignment'lar seni geliştiriyordur ama dedin ya benim kendi çenem ve okumayı sevmem.
Hı hı.
Orada onlar ne kattı sana?
Orada bunlar ne kattı bana? Evet, academic writing şeyleri var okulların. Genelde oluyor. Hani academic writinglerde size yardımcı oluyorlar. Center'ları var, academic writing center'ları. Onlarla iletişime geçtim. Onlar da bayağı destek oldular. Yani materyal sağlıyorlar. Mesela işte
Hmm.
yani nasıl cümle kurmamdan nasıl ifade edeceğime kadar bana anlatmaya çalışıyorlar. Mesela ben assignment'ımı yazdığım zaman onlara götürebiliyorum ya da onlarla görüşebiliyorum. Onlar check ediyorlar ama şey proofreading değil açıkçası. Yani ne kadar sıkıntılı olup olmadığını, essay'in dili geliştirip geliştirmediğimi, cümle yapıma, işte gramerimden ifademe kadar her şeyi inceliyorlar ve bana bir feedback veriyorlar. Diyorlar ki hani şöyle geliştirmen lazım bu essay'i, dilini şu şekilde kullanmışsın, işte informal kullanmışsın, daha formal kullanman gerekiyor gibi gibi yorumlarla beni yönlendiriyorlar. Çok faydasını gördüm açıkçası. Bu şekilde.
Peki Merve, şeye gelelim. Sen hele sen mesela orada doğup büyümediğin için yer değiştirdin, düzen değiştirdin, Müslüman popülasyonu yoğun bir ülkeden daha multicultural bir yere geldin.
Hı hı.
Sen Müslüman genç kimliğinle challenge'lar yaşıyor musun?
Hı hı.
Bunlarla nasıl cope ediyorsun? Nasıl yani Müslüman kimliğinle aran nasıl <laughs> toplumun içinde?
Şöyle ki yani İngiltere geneli konuşursak çok fazla Müslüman nüfusun olduğu bir ülke İngiltere. Çok Müslüman var ve çok farklı komüniteler var.
Evet.
Herkes, her ülkenin neredeyse kendi komünitesi var. Özellikle Birmingham benim yaşadığım şehir Müslüman popülasyonun en fazla olduğu şehirlerden bir tanesidir belki.
Hmm.
Yani şöyle mesela benim okulumda bütün yemekler helal, örnek veriyorum. Bizim camimiz var okulumuzun içinde falan filan. Yani çok rahat yani. Çünkü çok fazla Müslüman var okulun nüfusunda.
Hmm.
Ben açıkçası gelmeden önce biraz ön yargım vardı. O da tamamen benim ön yargım. Yani insanların bana ön yargısı yokmuş da benim insanlara ön yargım varmış.
Evet.
Bunu anladım sonradan. Hani ben, evet ben bunun benim için kötü bir şey olacağını ya da işte zorlanacağımı, hukuk alanında özellikle de çok zorlanacağımı düşündüm.
Yaklaşık öyle.
Çünkü bu Türkiye'de bu şekilde lanse edilmiştir ya hep bize. Başörtüsü hukuk alanında sıkıntı. Yani işte açsan daha rahat edersin, daha rahat bir yerlere gelirsin düşüncesi var bizde hep. Ama burada şunu gördüm, böyle bir şey asla yok. Hatta karşılaştığım bir olay anlatayım size. İlk geldiğim sene Londra'da, o zamanlar Londra'daydım. Bir şeyler yayıldı böyle insanların arasında. Müslümanlara karşı bir atak yapacaklarını, bir saldırı olacağını, şu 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 tarihler arasında dışarı çıkmayın, çıkanı asit atacağız kafasına, şöyle böyle gibi İslamofobik bir şeyler çıktı. İnsanlar tedirgin oldu. Çoğu insan, hatta benim okulum dediler ki hani Müslüman gelmek istemiyorsanız özellikle başörtüler bu 2 gün izleyebilirsiniz, gelmeyebilirsiniz gibi bir şeyler söyledi. Ben de dedim ki ben böyle bir şeyden korkmamalıyım. Yani hani insanın başına bir şey gelecekse her halükarda gelir. Dedim ben yani başörtülü olmak yanlış bir şey değil, ayıp bir şey de değil, yasak bir şey de değil. Ben neden çekineyim başörtümden dedim. Gittim yani okula, işte metroya bindiğimde bir tane kadın oturuyordu karşımda, İngiliz bir kadın. Belli yani başörtüsü kullanmadığı ama bir şeyler yapmaya çalışmış böyle kafasıyla, böyle bembeyaz da giymiş böyle üstünü.
Evet.
Öyle oturuyordum böyle, bana dedi ki biliyor musun dedi, ben bugün neden başörtüsü taktım? Böyle ben de dedim neden? Çünkü dedi duydum ki Müslümanlara saldırı yapacaklarmış. Ben Müslüman değilim dedi. Ben Müslüman kökenli bir ülkeden de gelmiyorum dedi. Ama dedim ki dedi hadi bana da saldırsınlar. Bu beni çok etkilemişti.
Solidarity gösteriyor. Tabii seninleyim.
Evet, bu beni çok etkilemişti gerçekten. O zaman dedim ki yani Merve sen asıl senin önyargılarını kırman gerekiyor gerçekten. Çünkü insanların
Harikasın Merve. Bu kadar önemli ki bizim aslında aşmamız, kendimizle ve karşımızdakiyle ilgili aşmamız gereken şeyler. Harikasın.
evet yani ben fark ettim ki bizim, yani kendimden pay biçerek söylüyorum, farklı ortamlara, farklı insanlara karşı önyargılarımız var. Yani bizden farklıysa o insanın yanlış olabileceğini düşünüyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Yani bizim gibi düşünmüyorsa o insanı yanlıştır diye kabul ediyoruz. Halbuki tam tersi, orada insanları kucaklayıp her insanı olduğu gibi kabul edebilirsek eğer, aslında asıl amacımız ne olması gerekiyor? Yani hani ayrıştırmaktansa beraber bir şeyler yapmaya çalışmak, mutlaka ortak bir nokta bulunuyor. Yani aynı dini paylaşmak önemli değil, aynı dili paylaşmak önemli değil. Aynı kitabı sevebilir insanlar, aynı müzik grubunu sevebilir. Bir şekilde ortak bir nokta bulunuyor.
Çok güzel. Aslında şöyle, bende de iki şeyi hatırlattım. Ben de bunu her yerde söylüyorum. Benim küçük kızım Amerika'ya ilk geldiğimizde 8 yaşındaydı. Ondan sonra ve böyle şaşkın şaşkın seyrediyor. Zaten Geliş Seren Camisi'nden bir şaşkınlığı vardı çocuğun. Şimdi yollara bakıyor.
<laughs>
Bizim özellikle ilk taşındığımız, yaşadığımız yer çok düzenli bir yerde. Bakıyor tertemiz, çöp yok. Ondan sonra insanların trafikteki gidiş ve birbirlerine gösterdiği saygıya bakıyor. Bu New York'un içinde böyle değil ama Atlanta'da öyleydi. Ondan sonra döndü bana dedi ki anne Amerikalılar Müslüman mı dedi. Neden dedim. Hani normalde Müslümanın temiz olması gerekir, hiç küfür etmemesi gerekir trafikte, ondan sonra saygı göstermesi gerekir. Ben de dedim ki işte dedim Müslümanlığın özelliklerini yaşadıktan sonra her insanın aslında kendi içinde güzellikleri, ondan sonra birbiriyle ortak bulabilecekleri, saygı duyabilecekleri şeyleri var. Onun için bir milat olmuştu Merve. Aynı senin hayatında belki bu bakış açında değişikliğe milat olması gibi.
Evet.
Ve ondan sonra da hani sadece Müslümanlar iyidir ya da Hristiyanlar kötüdür, şu kötüdür, bu kötü. O ayrımı aştı, o duvarı aştı benim çocuğum. Bir de benim bir tane rabbi kadın arkadaşım var, Yahudi, haham. Ondan sonra biz onu çok yakındık Atlanta'dayken. Hala daha da görüşüyoruz. Benim de senin gibi kendimle barışık böyle şey yapmadığım bir fıtratım var. Rahat başörtüsüyle bir yere girdiğim zaman çoğu zaman başımda, yani tek başörtülü oluyorum girdiğim ortamda ama farkında bile değilim.
Evet, ben de.
O başımda o başörtüsünün onlardan farklı olarak var olduğunu farkında değilim.
Evet.
Barışığım. Bunu konuşuyorduk o rabbi arkadaşımla. Bana dedi ki işte dedi İslamofobi burada dedi sen kendini o kadar ait hissediyorsun ki buranın parçası hissediyorsun. Biz de seni öyle hissediyoruz. Hiçbir fark görmüyoruz. Senin dedi başına İslamofobi ile ilgili bir şey gelecek olsa hepimiz el ele tutuşacağız. Etrafını saracağız. Sana ulaşmak için önce bizi aşmaları gerekiyor. Ya bu benim için çok kıymetliydi Merve. Senin dediğin gibi ön yargı olmaması lazım o birlikteliği sağlayabilmek için.
Çok güzel. Evet. Kesinlikle.
Evet, çok konuştuk ya sen de. <laughs>
<laughs> Demiştim abla ben size.
Ben severim böyle güzel. Başka kendi Türk komünitesinin içerisindeki gençlerle ya da dedin ya işte bu insan hakları şeyinde platformunda kadın hakları ile ilgili.
<laughs> Hı hı.
Başka neler yapıyorsunuz?
Aynı zamanda şu an gazeteciler üzerinde de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Freedom of Speech Komitesi olarak. Çünkü biliyorsunuz yani Türkiye'deki durumu da açıklamıyorum, yani söylemiyorum bile, buradaki herkes muzdarip aynı durumdan. Yani şöyle, biz bir şeyler yapmaya çalışırken bu koronadan dolayı çok sekteye uğradık açıkçası. Çünkü çok farklı planlarımız vardı. Yine bir yürüyüş gibi bir şeyler düşünüyorduk. Farklı organizasyonlar düşünüyorduk. Belki sanat galerisi olur, belki şöyle böyle falan. Ama yani yapamayacağız hiçbirini. Çünkü halihazırda şu an görünen yaklaşık bir sene kadar böyle büyük organizasyonların olmayacağı yönünde oluyor. O yüzden şu an bütün odak noktamızı online neler yapabiliriz? Yani online insan haklarını nasıl savunabiliriz? Biz insanlara online olarak nasıl farkındalık oluşturabiliriz düşünüyoruz. Ona çözümler üretmeye çalışıyoruz, projeler üretmeye çalışıyoruz. Çok güzel projeler var. Herkesin maşallah kafası çok güzel çalışıyor. Bizim ekip zaten full gençlerden oluşan böyle çok dinamik, çok canlı, çok güzel bir ekip olduğu için çok harika fikirler var.
Harika. Bir de kendini genç hisseden Kerim abi var galiba aranızda. Kerim abi de genç gerçi.
Tabii ki.
<laughs> Kerim Balcı.
Kesinlikle. Yani gençten kastım ben sadece yaş olarak demiyorum.
Efsane.
Kendini yani gerçekten genç hisseden, kafa yapısı olarak genç olan çok insan var. Bazı insan da kendi gençtir yaş olarak ama yani düşünce yapısı olarak yaşlıdır.
İçi göçüktür.
Evet. <laughs>
Doğru doğru Merve. Kerim abi de buraya o bahsettiğim büyük forum için çok heyecanla onu bekliyorduk ama işte dediğin gibi hepsini iptal etmek zorunda kaldık.
Oluyor yani. Evet. Evet. Her şey iptal oldu.
Öyle yani şu an bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama online'a hani online şekilde düşünmeye çalışıyoruz her şeyi. Hala yani çok çözüm üretebilmiş değiliz ama çok güzel fikirler var. Önemli olan bu fikirleri yani fikrimizdeki gibi aktarabilmek aslında bizim yapmaya çalıştığımız biraz da. Halihazırda zaten tutukluların salınması için bir kampanya başlatıldı. Mail kampanyası gibi falan. Farklı kampanyalar. Online zaten imza kampanyaları başlatıldı. Gergerlioğlu falan da zaten çok paylaşmıştı. Twitter'dan da aynı şekilde biz arkadaşlarla toplu yani birlikte hani gruptan yazıyoruz işte şöyle oldu, böyle oldu, şunu atalım, şu tweet güzel böyle.
Çok
Güzel bir birlik oldu, solidarite oldu yani bizim ekip gerçekten.
tam yaşatmışsınız. Evet.
Evet evet, ben çok seviyorum yani ekibi, ekipteki herkes böyle maşallah çok dinamik ve çok hoşuma gidiyor yani.
Merve sen konuşurken, ikinizle, Ayşe ile konuşurken kafamda hiç olmaz 3 tane proje çıktı sizle. Hepsini konuşacağız. <laughs> Ben zaten oturduğum yerde proje üreten.
Tamam abla, seve seve. Ben siz yani size yazmadan önce zaten sizle konuşmadan önce Ayşe'ye demiştim ki Ayşe bağlantın var mı Hafsa ablayla bilmiyorum ama lütfen beni tanıştır. Ben diyorum ki öyle bir şeyler yapmak istiyorum Hafsa ablayla.
Ay
Yani en azından kontak olsun hani bir şey olsun diye Ayşe'ye sormuştum. Hatta Ayşe ben söyledim bir gün beraber mutlaka bir şey yapalım diye. Hatta dedim ki ya Zoom yapalım işte hani tanışmış oluruz falan diye böyle <laughs> söylemiştim Ayşe'ye.
ne güzel. Var var bir sürü prototip de geçiyor. Sen New York'a gelmiş miydin Ayşe'lerin ekiple?
Yok ben gelmedim, hayır.
Ya ben onlarla görüşecektim. Manhattan'da görüşecektik. İşte bu korona çıktı, trene binmekle ilgili ve çocuğumun hastalığı çıkınca onlarla da görüşemedik.
Hı hı.
Her şey nasip inşallah bir dahaki Merve ya.
Evet. Çok geçmiş olsun. Evet. İnşallah abla.
Ama projelerim var kafamda. Ben Ayşe'yle de senle de görüşeceğim.
Tamam.
Ekibinizle de.
Tamam, seve seve.
Onları hayata geçirelim inşallah. <laughs> Merve süper oldu.
İnşallah.
Çok vaktinizi aldım biliyorum. Sen saat orada şu anda 6 ve 8'e kadar müsaitsin.
Estağfurullah. Hı hı.
Sonra işlerin olacak, derslerin olacak.
Evet.
Allah kolaylık versin. Buradaki herkes söz versin ikisine de ve oradaki bütün ekibe de kapatmadan nazar değmesin diye Aytel İhlas Felak Nas okuyor kızlarımıza, gençlerimize.
<laughs>
Ve bana düşen, yapabileceğim, eğer destek olabileceğim ne varsa just let me know Merve, seve seve.
Çok sağ olun abla. Allah razı olsun.
Ben size ulaşacağım.
Biz hayranlıkla izliyoruz sizin çalışmalarınızı gerçekten.
Estağfurullah. Ben sizi hayranlıkla seyrediyorum. Yok ben
Ya ben Kerim abiye de daha önce bahsettim. Dedim gerçekten yani bir kadın profili olarak benim için başka bir yerdesiniz. Ben hep söylüyorum çalışmalarınızda.
ay ben böyle söyleyince çok utanıyorum.
Gerçekten çok güzel yani böyle bir spoken person olmak kolay bir şey değil abla.
Yok. Allah'tan.
Ben iltifat etmek için söylemiyorum ama gerçekten hani yaptığınız şeyi herkes yapamıyor.
Yok.
Çünkü ifade etmek, konuşabilmek, başkaları için de konuşabilmek çok kolay bir şey değil yani.
Estağfurullah. Olsun. Ben sizi gördükçe her gece, mesela sizleri ben Twitter'da ve Instagram'da da görüyorum.
Çok teşekkür ederiz o yüzden. Hı hı.
Bu sabah ben gece 3 müydü 4 müydü ne yattım? Sonra yattıktan sonra diyorum ki eşim uyuyamıyorum. Ben geçemiyorum uykuya. Gene işte o sırada kalkıp bir şeyler yapıyorum. Sabah 6'da <laughs> namaza kalktığımızda ben uyanıktım. <laughs> 3'ten sonra yattıktan Döndü eşim baktı, diyor ki sen ne zaman uyudun, ne zaman uyandın? İşte o aralarda ben hep sizleri bakıyorum, ediyorum böyle yapılan çalışmaları.
<laughs>
Sonra o bana o kadar gaz veriyor ki kafamda sürekli yeni bir şeyler doğuyor, yeni bir şeyler doğmaya çalışıyor. Diyorum ki yarın işte şunu arayayım, şununla şunu yapalım, bununla bunu yapalım.
Harika.
Ben sizi gördükçe var oluyorum yani. Allah sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun abla. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Derslerinizde de böyle senin de writing'inde böyle bir bakacaksın ki bir Mohanty olmuşsun. Ondan sonra bir Crenshaw gibi yazmışsın.
Aa, inşallah dua edin.
Allah kolaylık edeceğim.
Bir sürü kişi var şu an canlı yayın izleyen. Dua edin lütfen bana assignment'larıma. <laughs>
Cuma saati bizim Amerika'da henüz geçmedi gençler Cuma.
Evet.
<laughs> Allah'a emanet olun. Hepinizi çok öpüyorum.
Sağ olun abla.
Çok öpüyorum.
Allah razı olsun.
Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.